Yine Abay yoluna dönecek olursak, Muhtar Awezov'un Abay Yolu romanı Kazakların büyük şairi Abay İbrahim Kunanbay'ın yaşantılarını anlatıyor. Abay büyük bir şair olmasının yanı sıra entelektüel bir insan. Babası da klasik bir bozkır beyi. Eser Abay'ın hem kendi baba boy soyunu hem bütün Kazakların eğitim, öğretim yolu çetin mücadelesini, yalnızlığını anlatıyor. Bu çok çok önemli. Zaten bir topluma öncü olan insanlar, ziyalılar diyelim, halkını düşünen insanlar hep bu bazı şeylerde yalnız kalmıştır. Bu Abay'ın da kaderi oluyor tabii. Awezov romanında Abay'ı ölümsüzleştirir. Abay'ı ölümsüzleştirirken aynı zamanda Kazağı ve kendisini de ölümsüzleştirmiştir. Eserin dili Kazakçadır. Muhtar Awezov Rusçayı mükemmel derecede biliyordu. Şüphesiz eserini Rusça yazmış olsaydı dünya edebiyatında daha farklı bir konuma gelirdi. Fakat Kazakça'da ısrar etti. Bu ısrarı haklı ve son derece önemli bir gerekçeydi. Awezov'un bu romanı Kazakça yazacağım ve bir gün her fani gibi bu dünyadan göçüp gideceğim. Dünyada bir Kazak dahi kalmasa da kültürü, dili, edebiyatı, sanatı dünya durdukça bu eserle var olacaktır ilkesinden hareketle bu ölümsüz eseri yazdığını düşünüyorum. Yani Abay pekala Rusça yazarak da çok daha kısa bir zamanda dünyada popüler, saygın ve devamlı edebiyat dergilerinin kendisi hakkında yazan, öven makalelerin olduğu bir edebiyatçıya dönüşüvermesi mümkündü. Ama bu konuda bunu bir kenara bırakarak eserini Kazakça yazmıştır. Burada bir şey daha var dikkatimizi çeken. Bu aslında dünya edebiyatına da bir meydan okuma. Abay Yolu romanı dil zenginliği, teması, üslubu, derin yapıda verdiği mesajla Kazakların gelecek kuşaklarına güven ve mücadele umudunu aşılamakta, ulus ruhunu her zemin zamanda canlı tutmaktadır.
Muhtar Awezov dil, edebiyat ve üslup kültür bağlamında sadece Abay yoluyla değil, hikayeleriyle de zengindir. Edebiyatçı, folklorist, araştırmacı, filozof, halk bilimci, gazeteci, tiyatro yazarı. Şimdi bütün bu özelliklerine bir baktığımız zaman işte şu soru, Bozkır'da böyle bir insan kendini nasıl eğitmiş, nasıl yetiştirmiş? Yani burada bir mucizeden bahsediyoruz. Bunun adı tamamıyla bir mucize. Ama şüphesiz onun da eğitim hayatında bir Taşkent-Moskova süreci var. Bunun altını çizmek gerekiyor. Taşkent'teki üniversite o zamanın Özbek, Kazak, Kırgız, Türkmen gençlerinin eğitim aldığı bir fırsat kapısı. Bakü neyse Taşkent de öyle. Orada eğitim aldıktan sonra bir de Moskova'daki bir süreç var. Bu eğitim, öğretim sürecinin Awezov'a büyük katkılar sağladığını burada önemli vurgulamak gerekir. Burada şöyle bir şey daha var. Bunun da altını çizmek lazım. Doktor Hocam Beyşebay Usupaliyev Hoca'nın söylediği bir söz var. Edebiyatta 18. Asrı Tanrı Fransızlara verdi. 19. Asrı ve 20. Asır başını da Ruslara vermiştir diye ifade eder. Victor Hugo, Balzac, Jean-Jacques Rousseau ve ardından Tolstoy, Dostoyevski ve Puşkinler. Kazak-Kırgız edebiyatını da Fransız-Rus edebiyatı çizgisinde değerlendirmek gerekir. Özellikle Türkiye'de dil ve edebiyat alanında çalışmalar yapan, yapacak olan akademisyen ve akademisyen adaylarının dikkatini bu noktaya çekmek istiyorum. Karşılaştırmalı edebiyat çalışmalarına çok ihtiyacımız var. Dolayısıyla bir Türk Dünyası edebiyatından bahsederken, Kazak, Kırgız, Özbek edebiyatından bahsederken bunun arka bahçesindeki bir Rus edebiyatı, bu Rus edebiyatıyla birlikte bir Batı Fransız edebiyatının böyle birlikte bir bütün içerisinde ele almak gerekiyor ki o zaman ortaya çok sağlam, tutarlı sonuçlar çıksın ve bu sonuçlarla birlikte de Türk Edebiyatı'nın yolunu ve hedefini çizmeye katkı sağlasın.